Vahabiler gibi bazı gruplar peygamberlere ve Allah'ın veli kullarına ait olan ve onlardan geriye kalan şeylerden hayır ve bereket ummanın şirk olduğuna inandıkları için onların mihrap, minber ve kabirlerine el süren ve öperek onlardan hayır ve bereket elde etmek isteyen kimseleri müşrik sayarlar. Ama şirkin manasını dikkate alacak olursak, bu gibi şeylerden hayır ve bereket kazanmak isteyen kimseler asla Hz. Peygamber'in ilah olduğunu düşünmezler. Aslında Allah'ın salih kulu olan, onun dinini insanlara ulaştırmakla iftihar eden ve Allah'ın dininin yüceltilmesi için ne yaptıysa hepsini alemlerin Rabbi olan Allah'ın izniyle yaptığını söyleyen Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme ait olan şeylerin öpülmesi, ona duyulan sevgi ve saygıdan kaynaklanmaktadır. Kuran-ı Kerim, Allah'ın veli kullarına ait şeylerden hayır ve bereket kazanma konusunu teyit etmektedir. Hz. Yakup, oğlu Yusuf'un ayrılık acısına üzülüp çok ağladığı için gözlerini kaybeder ve Hz. Yusuf babasına gömleğini gönderir. Hz. Yakup'un gözlerine oğlu Yusuf'un gömleğini koydukları anda tekrar görmeye başlar. Bu olayı anlatan ayetler şöyledir. Hz. Yusuf, şu gömleğimi alın ve tekrar görmesi için babamın yüzüne bırakın. Sonra bütün ailenizle toplanıp bana gelin. Müjdeleyici gelip gömleği yüzüne bırakınca Yakup'un gözleri hemen görmeye başladı. Bunun üzerine Yakup ailesine, ben Allah katından sizin bilmediğiniz şeyleri bildiğimi söylememiş miydim? Dedi. O halde eğer bir Müslüman Hatemül Enbiya Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin ve Allah'ın veli kullarının kabir, türbe ve zarihlerini öpüyor veya onlardan hayır ve bereket elde etmeyi bekliyorsa ve aynı zamanda tıpkı Hz. Yakup gibi Allahu Teala'nın bu eşyalarda bir tesir bıraktığına inanıyorsa, Yusuf Suresi 96. ayete göre bu şahıs şirkle değil, tevhidle amel etmiş demektir. Hz. Peygamber Efendimiz ve onun ehli beytine ait şeylerden hayır ve bereket aranması konusu hadislerde geçmektedir. Hz. Peygamber'in abdest suyundan, saçından ya da su içtiği kaseden teberrük olması için alındığı hadislerde gelmiştir. Hatta rivayetlerde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem abdest aldığı zaman onun abdest suyunu kapmak için Müslümanlar birbirleriyle mücadele ederdi diye geçmektedir.
İmam Hüseyin için yapılan matem programlarının toz ve toprağından hayır ve bereket olarak alınması eski zamanlardan beri olağan karşılanmıştır ve insanlar şifa bulmak için bunlardan yararlanıyorlardı. Ayetullah Burucerdi şöyle anlatıyor. Bir zamanlar Burucerd şehrinde şiddetli bir göz ağrısına tutulmuştum. Ama hangi tedavi yöntemini uyguladıysam da gözümün ağrısı geçmiyordu. Hatta şehirdeki doktorlar bile gözlerimin iyileşmesinden ümidini kesmişti. Ta ki Muharrem ayında destelerin bizim eve gelip sine vurduğu o gün gelinceye kadar. O gün oturmuş ağlıyordum ve gözümün ağrısı da beni çok rahatsız ediyordu. O esnada sanki bana oradaki matem tutan kişilerin üstlerine sürdükleri çamurdan kendi gözlerime sürmem ilham oldu. Kimseye belli etmeden oradakilerden birinin başındaki, omuzundaki çamurlardan bir miktar alarak gözüme sürdüm. Anında gözümdeki ağrıda hafifleme hissettim. Bu şekilde gözüm iyileşmeye başladı ve tamamen düzeldi. Sonrasında ise gözüme bir aydınlık ve parlaklık geldi. Ve o andan itibaren gözlüğe hiç ihtiyaç duymadım. 80 yaşlarında bile Ayetullah Burucerdi'nin gözlerinde görme zayıflığı olmadı. Ve büyük göz doktorları normal şartlarda ömrü boyunca okuyup yazarak gözünü bu kadar yormuş bir kimsenin 89 yaşında bile gözlüğe ihtiyaç duymamasının imkansız olduğunu söylüyorlardı.